Değerli müminler, bizler Türküz ve Türkçe biliyoruz. Bugün Arapça öğrenmiş olan din adamlarımız Türktür ve tamamı doğduklarında ana dilleri olarak Türkçe öğrendiler ve Türkçe konuşuyorlardı. Din adamlarımız Arapçayı Türkçeden öğrendiler ve anladılar. Din adamlarımız Kur'an mealleri yazarken bizlere anladıklarını naklediyorlar. Bizler de Türkçe konuşanlar olarak Arapça öğrensek ve Kur'an'ı Arapça okusak aynı şeyleri anlayacağız. Arapça bilmeden Kur'an anlayamazsınız diyen kişiler yazdıkları meallerde bize yanlış Kur'an'ı mı iletiyorlar? Arapça bilmeden Kur'an anlayamazsını diyenler bize Türkçe sözleriyle yanlış dini mi öğretiyorlar? Tabii ki değil. Türkçe bilip de Arapça öğrenenler Kur'an'dan ne anladılarsa onu iletiyorlar. Bu yüzden Kur'an meali Türkçe okunabilir ve çok iyi anlaşılır. Fakat konu Kur'an ilmi öğrenmek ise Arapça öğrenmek şarttır. Allah'ın size nasip edeceği anlayacaklarınızı başkalarına nasip etmeyebilir. Sizin anlayacaklarınızı başkası anlamayabilir. Bu yüzden amaç düz Kur'an öğrenmekse, Allah'ın dediklerini anlamak, hak hukuk adalet kurallarını bilmek ve eskilerin kıssalarını anlamaksa Arapça öğrenmeden Türkçe meallerden Kur'an öğrenilebilir. Amaç Kur'an ilmi öğrenmek ise Arapça öğrenmek şarttır. Saygı ve sevgilerimle.